Babiş, oturduğun yerden oyun mu olur? Hadi kalk oynayalım daha. Hadi deniz kenarında oynayalım. Bak ısırırım ama. İyi madem burada oynamak istersen oynayalım. Hadi elini şöyle kocaman bir ısırırım. Versene elini ya. Neydi o şarkının ismi? Elini ver, elini tutarım. Öyleydi değil mi? Bende de hiç ses yok ha. Sesim de tone oldu. Ver elini babiş, ısırayım bir. Hadi. Am. Bak, yoksa çoktan alırım elini ama canını yakmak istemiyorum işte. Evlat kalbi ne dersin? Çok vicdanlıyım, çok. Babiş, vermiyorsan o elini, ben bırakacağım bu oyunu. Ben oynamıyorum artık babiş ya.